Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahadır Akça. Bugün tarlaya o otlu olan kısmı biçmeye gidiyoruz. Kapının önü hala devam ediyor. E, parke hala tamamlanmadı. Öyle, o yüzden sesler geliyor. Onları da çekeyim, tarlayı da çekeyim. Güzel bir günlük bir video olacak yine. Biz arkadan geldik arabayla. Babamla Tuncay abi başlamışlar. Evet, şu taraf patatesin kökleri var. Burada sadece ot var. Eski tohumda var ot. Tuncay abi el salla. Don dondurma getirdim.
Verin oğlum.
Birini al ye. Baba! Hop! Mola! Dondurma! Gel! Nasıl gidiyor baba?
on numara beş yıldız. Duman ediyor. Çok otlanmış bu taraf ya.
Bu taraf otlu ama makine hallediyor işleri.
Makine hallediyor. O gözlük, o gözlük de varmış, tamam.
Dondurmalarımızı da açtık.
Gözlük varsa mesele yok. Adamın gözüne çarpıyor.
Onları bir silem <laughs> yalnız önün göremezsin.
Mahvediyor. Önemli değil, gördüğümüz yeter ya.
Vallahi silin, nasıl silersin şimdi ben.
<laughs>
Ya Bahadır amma yaptın ya.
Devam.
Bedava çıkıyor bunlardan.
Ya.
Görüyor musun bak.
Efendim abi?
Bir kafayı dağıtma şeyi.
<laughs>
Buna bir şaşırma valla taş fırlar ya.
Aynen.
Ya kalk kalk durma.
Ne üstüne diyordu?
He?
Ne üstüne diyordu?
Benzin bitmişti.
Dolu değil miydi benzin?
Dolu.
Değil mi aman? Yakıt bitti, petrolü çektik. Yakıt doldurduk petrolü. Conta da düşmüş bak.
Düşmez bile.
Bu ne böyle ya?
Sen yeter ki şey giderine bak. Pislik elinden.
Karışık mı bunun yağı mı?
Niye öyle?
Bunun içine yağ mı?
Hazır hazır sen buyur. Sen hazır.
Doldu.
Az alıyor bunu.
Azalma oğlum. Makineyi bu yana düz koysana.
Yeter yeter. Çok da koyarsak ağzından dökülür.
Ye.
Gözlükler iyi oldu mu?
Gözler on numara oldu ya. Gözüme gözüme çarpıyordu. Vallahi iyi oldu.
Bu atıyor mu Tuncay beni?
İyi.
Dur. Al yana. Bulayım. Al yan vardı burada.
Ya biz havasını mı alacağız?
Yok ucuna şey süreceğim. Buraya süreceğim. Söktün mü?
Sökemedim. Sökemiyorsun.
Sök kendine ha.
Ah. <laughs>
Dur.
Buradan mı basayım şeyi, gresi?
He lan.
Değişikmiş bu da. Basılıyor mu abi? Senin pek çıkmıyor ki bunda.
Çıkmaz mı lan baksana.
Hiç çıkmıyor lan. Nerede çıkıyor?
Çıkmıştır o.
Ee, çıkıyormuş.
Aman koymuştur o.
Basacık inanıyor, hiç basmadın sen bunu.
Yeter sen sen bu çok gelir. Vallahi çok gelir ha.
Zarar mı olacak çok gelirse?
Yani şey yapışır durur kurudukça.
Sıktı mı yani, emin misin?
Evet sıkmış durur.
Ol, olduğu kadar.
Güzelce sık.
Diş mi kaptı ki?
Ne bileyim.
Hmm.
Keten olsa da dolasak bunu aslında. Doğru sıktı la bak şimdi de.
Ya sıkar ya.
Tamam sıktı.
Sıktı sıktı.
Hmm. Şu ipleri bir asıl.
Asıl mı?
Son. Birkaç daha bir teke de değiştirir. Bir elleme değiştirir.
Değiştiren gari gelmişken. İp mi yok içinde diyorsun yani?
Öyle açamam ki.
Tırnaklı değil mi? Çöndürme değil mi bu?
Bir dakika abi.
Bir dakika abi.
Ha şimdi çevir.
Nereye çevireceğim?
Çevir kendine doğru bük. Bük sıkı bük. Sıkı bük. İki elini.
Buradan burada mı dönecek?
Lan sen iki elinden bük. Hadi. Heh. Aç. Gördün mü?
Ya sen bunu niye söküyorsun abi? Bunun kafası çıkmıyor mu zaten?
Ya bir dakika ya. Ver. Vay vay. Bahadır bu kocadır adam lan.
<laughs>
Ha?
Ben şimdi ya öbür tırpanla bitirdiydim tarlayı ya.
Bitirdiydim ya. Niye bitirmedin?
Senin makinede iş yok.
Bir tur daha varmış.
Çek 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 çek. Veremiyor musun abi? Nereden geçirdim?
Vallahi pek öğrenemiyorum. <laughs>
Bu adam zor gider. Gitmez. Yarın bir daha geliriz bak.
Tuncay abi olur ya. Biz bozarız yoksa Tuncay abi olmazsa bunu.
Ya nasıl olmaz? Bu öteki gibi değil. Bu sert amına koyayım. Bak. Yine delik orada, gördün mü?
Dur hele bir de bakayım, emin olayım ben şuna.
Bak.
İlk önce ucundan buradan geçiriyorsun delikten.
Delikten geçirdin. Tamam mı? Bu buraya sıkışacak şekilde ayarlıyor. Bak şu şekil sarıyorum bak. Bak hiç birbirine değiyor mu? Gördün mü? Bak.
Daha onu tam şeyine kadar dolduruyordun ya.
Ya dönmez şey.
Eşit olmamış yalnız.
Buraya sokma. Çıkar şunu da.
Önden buraya nasıl girdi bu ya?
Hı. Şimdi onu otur. Yay otur yay.
Çok zahmetliymiş ya bunun misinesini değiştirmesi.
Nereye koyduk lan? Ha. Şeysi yok be. Hı. Ver. Ver. Bunu döndür lan. Bana doğru döndür. Bana doğru. Bana doğru. Bana doğru döndür döndür.
Ters diş.
Ters. Hı. Sık çevir çevir çevir. Hı.
Heh.
Burayı yağladık lan.
İstersen ben takabilirim baba yorulduysan.
Bir geride duracak. Benzin geliyor şöyle.
Hızlı, hızlı çek.
Oo, hortum çıkmış lan.
Ana. Bak.
Zaten
Bir de bu soktu şunu.
saat kaç oldu?
Tamam. Şöyle çıkmış. Bu yanda
Saat beş buçuk. Bugün bitmez burası da. Yine bayağı bir şey olur.
Motoru övdün övdün nazar değirdin.
Böyle. Yok. Hortumdan oradan hava alıyor Bahadır, baksana. Bak. Bak. Ne yapacağız? Hemen kaçtırıyor bak. Değil mi Bahadır?
Motor dik dursa yine kaçırır mı ki onu?
Fark etmez o ya. Getir bujiyi.
Hava alıyor bu hava bundan. Buji'den değil o.
Hava alıyor canım.
Ee, bujiyle ne alakası var?
Onunla, ona da bakacağız. Bu bakacağız. Alıver lan şuradan torbadan. Aha.
Şimdi hava yok gibi sanki şeyde, hortumda. Ya şey gözükmüyor, benzin.
Aha,
Yağlamış mı? Yok.
Sen biraz tırpan sallasan.
Ya böyle yapsın onu gösteriyor.
<laughs>
Hadi abi.
Bu da adamı yoruyor ya.
He?
Bu da adamı yoruyor.
Yorma mı lan?
Tırpan mı çarpar adam bu, bu mu?
Tırpan çarpar, bu adam çarpmaz ya. Tırpan da burada çarpmaz. Çayır otu, ince otta falan çarpar. Bu tırpan da pek görmez ya. Pompa da bakalım şimdi ne yapacak?
Giden mi? Bugiden mi?
Ne koptu?
Belli der ya, belli olmuyor mu sen?
Koptu mu?
He.
İşte belli oldu, durdu.
Makine pek iş yapmadı. Tırpana devam.
Bu tırpanların işi ama bunları toplamak lazım.
E kurumaz mı bunlar?
Yine dağılıyor.
Kurur kaybolur.
He?
Kurur kaybolur. Toplayacağız mı?
Oğlum.
Dirgen getirdik de.
Bir haftada kaybolur mu?
Bir haftada kaybolmayabilir.
Ya.
Sen yine de misin biç?
Vay. Tırpanla bile dedim, duman iyiyim.
Tırpanı önceden nasıl biliyordun? Şimdi nasıl biledin? <laughs> Jet taşlamadan geçiriverdin herhalde.
Evet. Eskiden o çekeşler çekeş diyorduk. Sonra gayret taşıyorduk. Şimdi hazır yaklaştırmada geçiriyoruz.
Hemen arka cebinde kayrak oluyordu.
Cart cart.
Aynen. O kalın köklü olanlar da koparmış olabilir.
Evet. Burası biraz sık kalın köklü.
Diğer taraf kahverengi gözüktüğü gibi oralar şey, sadece patates kökeni. Sıfır tohumda hiç niyeyse ot bile olmadı. Aynı ot ilacını bu tarafa da yaptık. Ama şu tam ayrım belli yani. Niyeyse bu ikinci ekimde komple şey oldu. Ot oldu.
Patatesin seyrekliği kötülüğünden.
E, patatesin seyrekliğinden oldu değil mi?
Kötü tarla ot getirir. İyi patates ot getirmez.
Tuncay abi halletti herhalde.
Dur, çok kaldır.
Ne olmuş? İçine mi gidiyor, kopuyor mu?
Kopmuş, içinde kalmış.
Ee, çıkaramıyor mu öyle şey yapınca?
Ya çıkarı da sıkışmış o. Kulağına akıcı bir şey. Ne? Benzin geliyor ama. He? Hemen bu kadar kızar mı lan? Demin o kadar şey ettin, bu kadar kızmadıydı.
Ya.
Azıcık yağını fazla koymuşlar hem de yağlıyor. Hadi yarım dal.
Gözlüğün cam mı göstermiyor?
Dur. Bu bak hiç göstermiyor bunu. Kamışa vuruyorum.
Pişme öyle, gözüne gelir ya. Sakat.
İyi de işte hiç göstermiyor ya.
Taş attırıyordur.
Ya kamış bunlar yalnız hiç şey yapmıyor.
Niye? Doluyor mu?
Onlar hiç vallahi bir şey olduğu yok bunlar.
Boğum olmuş hep yüzün.
Yok ya.
<laughs> Vallahi bu buna çok kötü çarpmış ya. Evet, bulanık gösteriyor bu.
Vallahi
Tam olmadı yine de. Onu bir sıcak suyla çay daha halledem. Onu bir şey yemiş baba. Gazmış tırnaklarından.
ne oldu? Bilmiyorum.
Domuz gibi değil bak. Tırnak izlerine bak.
Hani?
Bak.
Ee,
Şöyle de yemiş patatesi.
tilki. Başka kirpi olabilir yani.
Kirpi gibi sanki. Aynen. Sen iyi biçiyorsun baba.
Öyle yok. Çaydan sonra sen de alacaksın. Ben de büyük tırpan alamıyorum.
<laughs> Ben çayı hak etmedim ki. <laughs>
Neyse iç bakalım.
Tuncay abi motorun bakımını yapıyor. <laughs> Babam içiyor, ben ancak kameranın başındayım.
Allah'tan onu getirmişiz. Yoksa yüzünde çalıştırabiliriz.
Ya ille sahibini arıyor makine.
Kötü motoru da işte yapacak bir şey yok.
Mitsubishi yazıyor ya.
Vallahi duman gidiyor. On numara motor da.
Öyle bak be.
Ne abi?
Kendin salla. Bunu sallama. Bunu sallayınca bozuluyor. Hava yaptırıyor.
He.
Az daha çıkarttıralım değil mi?
Semaverimiz hazır. Bir şeyler atıştırdık. İşten gelmiştik. Tekrar devam. Tırpanımız burada. Dirgenimiz burada. Tırpanla bitseydik dirgenle toplayacaktık. Ama halı gibi yapıyor ya. Çok güzel oluyor. Misinaliyle. Duman atıyor makina. Galiba e, benzine yağ karıştırılıyor. Yağ oranı biraz fazla olmuş. Mavi duman atıyor. Boğuluyor gibi.
İyi bir şey ya. Bu da geliyor.
Bir yerinde bir sıkıntı var onun da. Yağı da fazla gibi ya benzinin. Duman da atıyor arkadan. Görüyor musun sen?
Atıyorum duman.
Bayağı duman atıyor.
Biraz yağ fazla girmiş.
Aynen.
Bu da yapıyor. İşte çok ısınıyor bu şuna ya ateşliyor bu niye ısınıyorsa.
Yerini de. Buji mi ölüyor ki? Ucu nasıl kararınca mı ölüyordu buji?
Karar ucu zımparalarsın. Ateşleme yapmayabilir yani. Ölüyordu daha bu.
Alacak şimdi direkt. Basma bakalım ona. Belki bu da bujiyi şey yapıyor olabilir. Baksana şu an bile duman atıyor ya. Mis.
Tamam.
Misiniyi çıkaran derken şey oldu.
Bana doğru çevir. Çevir.
Ne tarafa doğru?
Bana doğru.
Böyle.
İyi oradan mı?
Ya.
E ters diş değil miydi bu?
Ya sen çevir bana doğru.
Dönmüyor.
Döner lan dur. Bir dakika.
Allah Allah.
Ya direkt şeyini çıkar bunun ya.
Neyini?
Kapağını çıkar ya bunu sökmeden de
O zaman da kal. Bir de sen zorla bakalım.
Bir de tersine mi zorlasak?
yapamaz. Tut hele demek ki bize.
Tuttum. Hadi ikiniz birden.
Şuradan şuradan tutayım. Heh.
Hı. Niye sıktın bu kadar Mehmet Ali ya?
Sen sıktın.
Ne yaptın da sen bitirdin onun kafayı?
Yani ne bileyim abi bu herhalde kaçtı içine ya.
Bu böyle mi geçiyor? Öyle mi? Misinesi mi bitmiş içinde?
Çek şunu.
Hadi bırak.
Bıraktım. Güneş batıyor artık. Hava serinlemeye başladı.
Tamam. Bana doğru çevireceksin. İçine attın mı şeyi? Bak bak aman Allah'ım, bak kafanı.
Şap yukarıdan çıkmış valla.
Nereye mi?
Ee, bunların hortumları mı kısa geliyor acaba?
Yok.
Tuncay abi ne bu şekilde mi kopardın geldin?
En münasip bu var.
<laughs> Münasip bu vardı diye.
Adam gibi bir şey kopardın, bu neymiş böyle?
Yine bu tırpandan falan çok hızlı oluyor baba.
Acaba.
Çok hızlı oluyor ya. Baksana ne kadar yer biçtin. Ya en sık yer bu aşağı taraf zaten. Yukarılar bayağı seyrek. Bir de şurası var.
Şu.
Hafif.
Ne oldu?
Yok. Yok. Kırıldı mı?
Hortum mu kırılmış?
E buradan hava alıyor işte dedim ya sana. Vardır şunun içinde hortumda hava alıyor.
Var mı? Bu.
Ya bir bak şuna, bu yapışacak gibi mi ya?
Sert bu.
Bak peki yapıyorum ha. Şunu bu. Ver.
Sen bundan bak sen ha bu iyi bak, bu sen ötekinden bak, şey yapma. Sarım lastiği takılı olan öyle yumuşak. Bu yalnız oradan nereden çıkmış Tuncay abi, oldu mu?
Bu oldu canım.
Tamam işte şu iyi girdi mi?
Bu.
Bak nasıl duruyor bak bak. Bak. Ay yavrum bak. Vallahi on numara oldu bak. Bak.
Hortum yenilediniz zaten.
Bak bak.
Hava alırsa daha iyi yani. Hava altına da.
Her türlü yedek parça var abi sende.
Var abi abi sıkıntı yok.
Dirgenle bu verem otu dediğimiz otları topluyorum. Yoksa bunlar makineye dolaşır. Toros'u da buraya getirdik. Giderken eşyalarımızı daha rahat saralım diye. Şu su motoru sesi geliyor zaten. Yoncayı suluyor arayan tarlada. Onun içinden geçiyorduk yürüyerek. Orada bayağı ıslanmış. Kabaklarımız ne güzel gözüküyor. Devam. Yakıt ikmalini yaptık. Dinleniyor babam. Bugün işleri sana yıktım baba. <laughs> Sen demeden ben değil.
Vallahi yoruyor adamı yani. Güzel iş yapıyor ama yoruyor adamı yani.
Yoruyordur ya. Aynen.
Ama temiz oluyor yani.
Çok güzel oluyor ya. Ne diyordun sen? Kötü tarla mı ot yapar?
Kötü ot yapar. Kötü ot yapar yani.
Aynen. Şu üstlerde de yok da. Ortalarda var. Tellere takılma bakalım Tuncay abi. Oradan koyun sokuyorlardı işte.
Geri kaldır da şey olmasın yani. Kaldırma abi.
<laughs> Tamam, ben kaldırayım onu. Hava serinledi iyice. Babam biraz daha biçecek. Gideceğiz. Yarın devam. Artık yarın çekmeyebilirim. Uzun bir video oluyor. Sıkmak da istemiyorum. Ot biçiyoruz, ot biçiyoruz. İşte patatesin otunu biçiyoruz falan diye. Yani bu ot biçme videosu bu kadar olur. Biz de diğer malzemeleri arabaya taşıyalım. İyice hava kararmadan, serinlemeden hazır olsun hepsi. Daha önce de söylemiştim, ben telefondan çekiyorum. Aslında bu telefonu kafaya sabitlemeye falan bir aparat var mı onları da araştıracağım. GoPro'lara falan baktım da bayağı pahalı. Onlara biraz daha var. Siz destek olursanız inşallah drone, GoPro onlara da geçiş yapacağız. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.